Arkadaşlar kanka çok ağlıyor. Beni satmayın.
Alperen kalk git bu odadan çık.
Bir şey yapıyor. Beni satmayın diyor. Ağlıyor, hepsi zorla konuşuyor.
Öyle de işte kime anlatayım?
Vallahi beni satma, çok üzülüyorum diyor. Arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olup like atın.
Tabii canım, çocuklar şöyle görünce utanıyor utanıyor.
Alperen eğer çok yaparsanız beni satmayacak, öldüreceğim.
E, öyle öyle. Ne yapacağım? Sen diyor ya geçen bana.
Arkadaşlar ben sizi kenkerkeleyle yani
Sen nasıl annesin diyor. Bu karanlıkta diyor beni kaldırıyorsun diyor.
arkadaşlar nasıl yapacağız?
Kendi çocuğunu karanlıkta kaldırır okula diyorum değil mi?
Lütfen beni kurtarın.
He.
Arkadaşlar yoksa sizi öldürürüm. Çabuk olun benim şuraya. Oldu mu arkadaşlar? Arkadaşlar ben geldim. Konuştunuz mu? Vallahi. Kapat şunu, kapat. Arkadaşlar kanka kapatıyor. Abone olup like atıp bildirimleri ve yorum atın. Kanka kapatıyor. Hayır kanka kapatma. Kapat.